Efendim hepinize merhabalar. Hava serin ama güzel. Bugün Nevruz. Nevruzunuz, Nevruz bayramınız kutlu olsun. Hep birlikte bu ülkeye baharı getirmek, demokrasi baharını getirmek için hep birlikte gönül birliği içinde bir mücadele vereceğiz. Beraber vereceğiz. Ne için? Çocuklarımız için. Ne için? İşsizlerimiz için. Ne için? Esnaf rahat siftah yapabilsin diye. Ne için? Çiftçi rahat üretebilsin diye. Bütün bunların tamamını, barışı ve huzuru, birlikteliği, beraber yaşamayı, huzur içinde yaşamayı amaçlamak için demokrasi baharını getirmeye kararlıyız. Kiminle? Sizlerle. Kiminle? Milletimizle. O nedenle İYİ Parti ile bir işbirliğimiz var. Az önce Büyükşehir Belediye Başkanı adayı konuştu. Biz ona güveniyoruz. Onun bir mücadele insanı olduğuna inanıyoruz. O önündeki bütün engelleri kaldırmak için mücadele edecektir. Dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçmek ve buranın kaderini değiştirmek sizlerin elinde. Ortak mücadele yapacağız. Kocaeli deyince, Kocaeli'nin tarihinde Leyla Atakan vardır. Bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Leyla Atakan'ı hiç kimse unutmasın. Büyük başarılara imza atan bir kadın, bir yiğit kadın. Kocaeli'ni bütün Türkiye'ye tanıtan bir belediye başkanıydı. Erol Köse, toplu konuta imza atan, başarılı olan bir belediye başkanıydı. O da başarılarıyla gönlümüzde taht kurdu ve orada başarılarını biz her zaman her ortamda gönlümüzde anıyoruz. Sefa Sirmen, büyük hizmetleri olan Sefa Sirmen, büyük mağduriyetler yaşayan Sefa Sirmen, Kocaeli'nin onuru ve gururu olan Sefa Sirmen, onu da saygıyla anıyoruz. Hikmet Erenkaya, Kocaeli'nden devraldığı bayrağı ileriye taşımak için mücadele eden bir belediye başkanımızdı. Ona da buradan selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Tabii şimdi hep birlikte Doktor Serdar Kaman'ı seçeceğiz ve onu Allah'ın izniyle ve sizlerin desteğiyle Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna hep birlikte oturtacağız. Efendim böyle daha iyi galiba.
Kısa bir sohbet yapacağız. Kısa bir sohbet. Şunu bütün Kocaelilerin bilmesini isterim. Bütün Kocaelilerin. Bütün dertlerinizi biliyoruz. Bütün dertlerinizi. İşsizlik var mı? Var. Yoksulluk var mı? Var. Huzursuzluk var mı? Var. Gerilim var mı? Var. Her şey var. Peki biz ne istiyoruz? Memlekette huzur istiyoruz. Biz ne istiyoruz? Her evde tencere kaynasın istiyoruz. Biz ne istiyoruz? Her evde bereket, her evde huzur olsun istiyoruz. Biz ne istiyoruz? Herkesin işi, herkesin aşı olsun istiyoruz. Biz kavgadan uzak, beraber bayrağımızın altında huzur içinde yaşamak istiyoruz. Öyle bir atmosfer yarattılar ki sanki bu memleketin yarısı terörist, yarısı vatansever. Benim vatanseverlik anlayışım şudur. Bayrağını seven, vatanını seven, insanını seven herkes vatanseverdir. Bir seçim yapıyoruz. Ne seçeceğiz? Muhtar seçeceğiz. Ne seçeceğiz? İl Genel Meclis üyesi seçeceğiz. Ne seçeceğiz? Belediye meclis üyesi seçeceğiz. Ne seçeceğiz? Belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı seçeceğiz. Sanki yalın kılıç savaşa gidiyoruz. Böyle bir atmosfer yaratıyorlar. Kavgadan medet umuyorlar. Gerilimden medet umuyorlar. Niye kavga? Niye gerilim? Mutfaktaki yangını vatandaş görmesin diyorlar. Ne dersen de bu ülkede vatandaşların mutfağında yangın var, yangın var, yangın var. Mutfakta yangın var, ben biliyorum. Yedi buçuk milyona ulaştı işsizimiz, ben bunu biliyorum. Çiftçinin hangi pozisyonda, hangi durumda olduğunu biliyorum. Bıraktılar. Koskoca Türkiye'yi üretimden kopardılar. Yunanistan'dan pamuk ithal ediyoruz. Sanki bu memlekette pamuk ekecek yer yok. Buğday ithal ediyoruz. Tütün ithal ediyoruz. Niçin? Niye ekmiyoruz? Niye üretmiyoruz? Niye alın teri dökmüyoruz? Niye kazanmıyoruz? Borç alıyorlar, borç alıyorlar. Bütün bunların hepsini hayata geçirmeye çalışıyorlar. Borçla nereye kadar gideceksiniz? Aldıkları borçların altında ezildiler. Şimdi borcun taksitini ödemek için de borç alıyorlar. Borcun taksitini ödemek için. Dünyanın faizini ödüyorlar. Sevgili Kocaeliler, dünyanın faizi. Örnek vereceğim. Hafızanızın bir köşesinde tutun. Hafızanızın. Son on altı yılda, son on altı yılda Londra'daki bir avuç tefeciye, yani borç aldıkları adamlara, yani bankerlere ödedikleri faiz yüz kırk dokuz milyar dolar. yüz kırk dokuz milyar dolar. Bir daha söylüyorum. yüz kırk dokuz milyar dolar.
yüz kırk dokuz milyar dolarla yeni bir Türkiye inşa edilirdi. Yeni bir Türkiye. yüz kırk dokuz milyar dolarla yarısını, onda birini çiftçiye verseniz, çiftçi bırakın bizim çiftçimiz, üreticimiz, bırakın Türkiye'yi, bütün Orta Doğu'yu, Avrupa'yı beslerdi. Her yerde fabrikalarımız olurdu. Binlerce işçimiz çalışırdı. Bütün bunları bilin, bunları bilin. Niye kavgadan medet umuyorlar? Niçin? Sanki bir kavga var. Memleketin yarısı sanki terörist. Ne demek? İnsan kendi vatandaşına terörist der mi? Nereden çıkardılar bunu? Kimmiş? Hal esnafı terörist. Kimmiş? Bakkal terörist. Pazarcı terörist. Onlara oy vermeyen herkes terörist. Onlar terörist değil. Bu anlayışı reddediyoruz. Bu anlayış, bu anlayış toplumu ayrıştıran bir anlayıştır. Bunu reddediyoruz, kınıyoruz ve lanetliyoruz. Sevgili Kocaeliler, bu gerçekleri bilerek sandığa gideceksiniz. Bu gerçekleri hafızanızın bir köşesinde tutun. Elinizi vicdanınıza koyun ve öyle oy kullanın. Ben özellikle geçmiş seçimlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, yani AK Parti'ye oy veren vatandaşlarıma seslenmek isterim. Bakınız, sadece bir yılda, son bir yılda kuru soğanı, kuru soğan yüzde iki yüz on dokuz zamlandı. Yüzde iki yüz on dokuz. Patates yüzde yüz otuz beş. Ispanak yüzde yüz otuz beş. Pırasa yüzde yüz elli iki. Sivri biber yüzde yüz on dokuz. Ben diyorum ya, mutfaklarda yangın var. Soğana muhtaç ettiler. Ve şimdi adına ne diyorlar? Efendim varlık kuyruğu. Yoksulluk kuyruğu değil. Fakir fukaranın kuyruğu değil, varlık kuyruğu. E, varlık kuyruğu iki bin on sekizin son döneminde olduysa ondan önce neydi peki? Türkiye çok mu zengindi, çok mu fakirdi? Ne oldu Türkiye bu hale düştü? Hangi gerekçeyle bu hale düştü? O nedenle söylüyorum. AK Parti'ye geçmişte oy veren kardeşlerime sesleniyorum. Benim düşünme zamanım, benim doğruları söyleme zamanım. Sen de elini vicdanına koy, senin de düşünme zamanın. Senin de elini vicdanına koyma zamanın. Ne oluyor bu memleketin hali diye sor. Senden vergi istediler, verdin. Babalarının, dedelerinin yaptığı fabrikaları sattılar, evet dedin.
beş yüz, beş yüz milyar dolarlık bir borcun altına Türkiye'yi soktular. E ona da eyvallah dedin. E peki şu soruyu sor. Aldıkları bu paraları nereye harcadılar? Nereye harcadılar bu paraları? Nereye gitti bu paralar? Ne oluyor da, ne oluyor da on yedi yılın sonunda bütün bu paralar harcandı ve vatandaş soğan kuyruğunda, patates kuyruğunda. Ne oldu? Örnek veriyorum, bir daha vereceğim. Bizim dedelerimiz, yani Cumhuriyeti kuranlar, yani Kuvayi Milliyeciler, yani Osmanlı'nın borcunu son kuruşa kadar ödeyenler nasıl fabrika kurdular? İncir sattılar, pamuk sattılar, buğday sattılar. Yani tarım ürünleri sattılar, fabrikalar kurdular. Eti bankları kurdular, sümer bankları kurdular, kağıt fabrikaları kurdular, şeker fabrikaları kurdular, Fisko Birliği kurdular, Toprak Mahsulleri Ofisi'ni kurdular, Çaykuru oluşturdular, Tariş'i kurdular. Bütün bunların hepsini yaptılar. Şimdi iki bin on dokuz, yirmi birinci yüzyıldayız. Fabrika satıyoruz, soğan alıyoruz dışarıdan. Fabrika satıyoruz, patates alıyoruz. Fabrika satıyoruz, pamuk alıyoruz. İşler tersine döndü. Demek ki bu gidiş doğru bir gidiş değil. Bu gidiş neyi yarattı? İşsizliği yarattı. İşsizlik. Toplumu en derinden vuran olaydır işsizlik. Toplumu en derinden vuran olaydır. Son bir yılda, son bir yılda işsiz kalan vatandaşlarımızın sayısı bir milyon on bir bin kişi. bir milyon kişinin işsiz kalması ne demektir? bir milyon eve para gelmemesi demektir. bir milyon evde huzurun olmaması demektir. bir milyon evde babanın çocuğuna harçlık verememesi demektir. bir milyon evde annenin çocuğunu yatağa aç yatırması demektir. bir milyon evde huzursuzluk demektir. Peki son bir yılda böyle bütün sekiz milyon. sekiz milyon hane. sekiz milyon yerde. sekiz milyon gencimiz. sekiz milyon insanımız işsiz, perişan vaziyette. İş arıyor. Peki soru. Sarayda oturanların işsizlik sorunu var mı Allah aşkına? Sarayda oturanların, onların çocuklarının, onların torunlarının işsizlik sorunu var mı? Bir kişiyi düşünün. İsmini vermek istemiyorum. Bir kişiyi.
Bütün seçimlerde diyor Tayyip'e oy verdim. Bütün seçimlerde. İşsiz kaldım. Çocuklarım var, besleyemiyorum. Faks çektim. Mektup yazdım. İşsizim, sana oy verdim diye. Dönüp bakmadılar. Sormadılar. Peki ne oldu? Geldim kendimi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin duvarın dibinde yaktım diyor. Evet, duvarın dibinde yaktı bu işsiz kardeşimiz. Karadeniz'de bir kardeşimiz. Geldi duvarın dibinde kendisine. Niçin? Benim işsizliğimi öğrensinler diye. İşsizliği ne kadar acı olduğunu öğrensinler diye. Aynı şekilde Kayseri'de oldu. Sadece Şanlıurfa'da bin kişilik geçici işçi alınacak, başvuranların sayısı kırk bin. Başvuranların sayısı. kırk bin kişi başvuruyor. Ve stadyumda toplanıyorlar. Orada kura çekilerek altı ay süreyle çalışacak işçi arıyorlar. Temizlik işi yapacak. Bütün bunlara baktığımız zaman hepimizin oturup düşünmesi lazım. Özellikle de AK Parti'ye geçmişte oy veren kardeşlerimin oturup düşünmesi lazım. Yeter demesi lazım. Ben seni on yedi yıl omuzumda taşıdım demesi lazım. on yedi yıl ne istediysen sana verdim demesi lazım. on yedi yılın sonunda sen beni getirdin, soğan kuyruğuna mahkum ettin desin. Kusura bakma, bu seçimde sana oy vermeyeceğim desin. Başka bir konuya geliyorum. Dedim ya, her şeyi sattılar. Sümer bankları, Eti bankları, kağıt fabrikalarını, her şeyi sat. Fisko Birliği, fındıkta dünyada bir numarayız, başkalarını oyuncu haline getirdiler Türkiye'yi. Bütün bunları, bütün bunları düşünün ve şu kararı, şu kararı sandığa giderken verin. Ben bu ülkede bütün baskılara rağmen demokrasiyi güçlendireceğim. Oyumu eğer, eğer, oyumu eğer İYİ Partili bir belediye başkanı varsa İYİ Parti'ye, C H P'li bir belediye başkanı varsa C H P'li belediyeye, Saadet Partili varsa Saadet Partili belediye başkanına vereceğim değil. Ve hep birlikte yapın bunu. Neden? Bütün dünyaya şu mesajı vermek zorundayız. Bütün baskılara rağmen, bütün medya baskısına rağmen, medyanın bütün çarpıtmalarına rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde halk demokrasiye sahip çıktı diyecek. Bu mesajı vereceğiz. Bu bizim için çok önemlidir. Türkiye için de çok önemlidir. Bunu yapacağız. Ülkücü kardeşlerime seslenmek isterim.
Bir dakika vereceğim. Her şeyi kısa süre içinde, biraz vaktim yok çünkü Sayın Genel Başkan da konuşacak. Dolayısıyla, dolayısıyla bütün bu süreci iyi değerlendirmemiz ve zamanlamayı da iyi yapmamız lazım. Ülkücü kardeşlerime seslenmek isterim. Kendisini milliyetçi olarak tanımlayan kardeşlerime seslenmek isterim. Bizim altı okumuzdan birisi milliyetçiliktir. Milliyetçilik vatanseverliktir. Milliyetçilik bir arada yaşamaktır. Milliyetçilik seksen iki milyonu kucaklamaktır. Milliyetçilik bu ülkenin, bu ülkenin taşına toprağına zarar gelmesin diye canını feda etmek demektir. Milliyetçilik, milliyetçilik Süleyman Şah Türbesi'ni kendi topraklarından kaçıran siyasilere karşı dik ve onurlu durmaktır. Milliyetçilik, milliyetçilik silah fabrikalarını yabancı bir orduya satanlara karşı dik ve onurlu durmaktır. Benim silah fabrikalarımı başka bir orduya, yabancı bir orduya satamazsın demektir milliyetçilik. Ben bunu söylüyorum. Ko- sizin komşunuz Sakarya'da tank palet fabrikası satıldı. yirmi beş yıllığına. Kime satıldı? Yüzde kırk dokuz nokta dokuzu Katar ordusuna satıldı. Ben bunu söylediğimde, ben bunu söylediğimde efendim özelleştirme yok. Kılıçdaroğlu yalan söylüyor diyor. Kim yalan söylüyor size göstereyim. Bu bir resmi gazete. Resmi gazetenin elli ikinci sayfası. Tarih yirmi Aralık iki bin on sekiz. Resmi gazetenin sayısı otuz bin altı yüz otuz bir. Üstünde ne yazıyor? Cumhurbaşkanı kararları. Karar sayısı dört yüz seksen bir. Altında imza Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı. Bu kararda ne var? Tank palet fabrikasının yirmi beş yıllığına özelleştirilmesi var. Özelleştirilmesi var. Tarih de veriyor. Niye özelleştirme yapıyorlar? Niye yapıyorlar? Bunu sordum. Silah fabrikası bir devletin namusudur. Bir devletin onurudur. Eğer benim silah fabrikamı yabancı bir ülkeye satıyorsan, yabancı bir ülkenin ordusuna satıyorsan, ülkenin namusunu, haysiyetini ve onurunu satıyorsun demektir.
O nedenle milliyetçi arkadaşlarıma sesleniyorum. Ülkücü arkadaşlarıma sesleniyorum. Sizlere güveniyorum. Sizlere inanıyorum. Ülkücülüğün de milliyetçiliğin de ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ama tank fabrikasını götürüp yabancı bir orduya peşkeş çekene, sesini çıkarmayıp onun sözcülüğünü yapana asla ve asla izin vermemeniz gerekir. Sordum. Sordum niye bunu yaptın diye. Verdiği cevap veriyor. Miting meydanında cevap veriyor. Diyor ki kamu imkanlarıyla gerçekleştiremediğimiz için, yani devletin imkanları sınırlı olduğu için elli milyon dolar gerekiyordu. elli milyon doları bulamadık. O nedenle Katar ordusuna verdik. Hayatımda, hayatımda bir devleti bu kadar acımasızca pazarlayan bir başka siyasetçi görmedim. elli milyon dolar. Ya elli milyon dolar. Dün söyledim Ankara'da. Ya sen o sözleşmeyi iptal et. Vallahi de billahi de tillahi de elli milyon doları ben sana bulacağım kardeşim. Ben sana bulacağım. elli milyon dolar nedir? Sen kalktın Suriyelilere otuz beş milyar dolar verdin. otuz beş milyar dolar. Suriyeli'ye otuz beş milyar dolar veriyorsun. Efendim silah fabrikasını verdik. elli milyon dolar para bulamadık. O nedenle yaptık. Gelirken, gelirken Ankara'dan kalkarken Erdoğan'ın uçakları vardı. Dört uçağın fotoğrafları vardı. Dört uçağın. En küçük uçağın fiyatı, en küçük uçağın fiyatı yüz elli milyon dolar. Dokuz tane mi, on tane mi ne uçağın var kardeşim? En küçük uçağı sat. Ne olacak ya? Bir uçak yeter, iki uçak yeter, üç uçak yeter, dört uçak yeter, beş uçak yeter. Yeter ya. Devletin fabrikasını niye sattın? Neden satıyorsun? Hangi gerekçeyle satıyorsun? Satarsın bir uçağı, hiç kimseye yük olmuyorsan devletin uçağı. Satarsın yüz elli milyon dolara, elli milyon doları verirsin, yenilensin fabrika eğer yenileniyorsa. Ama bu doğru değil. Söylediği doğru değil. Niye doğru değil? Şunun için doğru değil değerli arkadaşlarım. Şunun için doğru değil. Fabrika ihale edilmedi.
Kaça verdiler Katar'a? Belli değil, kimse bilmiyor. Ne zaman ihale yaptılar? Kimse bilmiyor. Kaç liraya ihale yaptılar? Kimse bilmiyor. Fabrikanın değeri nedir? Bir değerlendirme komisyonu kuruldu mu? Kurulmadı. Fabrikanın değeri nedir biliyor musunuz? Bugün aynı fabrikayı kurmaya kalksanız yirmi milyar dolar. yirmi milyar dolar. Fırtına obüslerini yapan bir fabrika bu. Ve aynı aynı konuda aynı konuda dünyadaki aynı konuda üretim yapan dünyadaki beş fabrikadan birisi. Sakarya'daki tank palet fabrikası aynı alanda üretim yapan dünyadaki beş fabrikadan birisi. Niye sattı? Katar emirinden uçak aldı. Bir uçağa Türkiye'nin onuru satılır mı? Bir uçağa Türkiye'nin gururu satılır mı? Bir uçağa Türkiye'nin haysiyeti satılır mı? Daha garibini söyleyeyim. Katar ordusuna verdiler. Şimdi orada bizim subaylarımız çalışıyor. Erlerimiz çalışıyor. Mühendislerimiz çalışıyor. Peki kimin emrinde çalışıyor? Ya düşünmek lazım. Arkadaş, sende haysiyet yok mu? Sende onur yok mu? Sende gurur yok mu? Sen nasıl bunu yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Daha garibini söyleyeyim. Daha garibini söyleyeyim. Katar ordusu gelecek orada. Bizim fabrikada. Bizim subayların çalıştığı fabrikada. Tank üretecek, bize satacak. Bizim fabrikada tank üretecek, bize satacak. Ya akıl var, mantık var. Niye yapıyor? Niye satıyor bize? Fabrika bizim. Biz zaten yapıyoruz. Zaten üretiyoruz. Neden oluyor bunlar? Ülkücü kardeşlerim, milliyetçi kardeşlerim, AK Parti'ye oy veren değerli kardeşlerim, vatan sevgisi olan kardeşlerim, bu gidişe dur demek zorundayız. Beraber dur demek zorundayız. Bir demokrasi destanı yazmak zorundayız. Beraber demokrasi destanını yazmak zorundayız. Kötü gidişe dur demek zorundayız. Mutfakta ateş var. Biz bunları dillendiriyoruz ama onlar başka şeylerin peşindeler. Kandırıyorlar. Gönderiyorlar bir muhabiri bir yere. Gündemi değiştirmek için işte Kılıçdaroğlu'nun da idamı gerekiyor. Sakın bunlara takılmayın. Sakın bunlara takılmayın. Onların tek amacı mutfaktaki yangını kimse görmesin. Bunlara takılmayın. Onların feriştahı bile gelse biz diz çökmeyiz. Hiç endişe etmeyin siz.
Beraber, birlikte ne olacağız? İyi olacağız. İyi olacağız. Ne olacak? Mutfaklar iyi olacak. Ne olacak? Yönetimler iyi olacak. Ne olacak? Mart'ın sonunda bahar gelecek. Mart'ın sonunda bahar gelecek. Baharda hep beraber huzurlu bir Türkiye için, güzel bir Türkiye için, her evde huzurun, her evde bereketin olduğu bir Türkiye için, caddelerinde, fabrikalarında, parklarında güler yüzlü bir Türkiye dolaşan insanların olduğu güler yüzlü bir Türkiye için beraber mücadele edeceğiz. Dostlukla mücadele edeceğiz. E Y T'liler biliyorum, sizin sorunlarınızı biliyorum. Çözme konusunda Sayın Genel Başkan da burada, Sayın Akşener, birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi verdik. M H P'nin ve AK Parti'nin oylarıyla reddedildi. Ama biz bunun arkasında duruyoruz. Biz mücadelemizi sürdüreceğiz. O zat size türedi dedim, söyledim. Bir tek oyunuz giderse iki elim yakanızda olacak. Bir tek oyunuz giderse. Hepinize en içten selamlar, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Kalbinde yoktur kötülük, asla yaratmaz.